Merhaba arkadaşlar, laktozsuz teknolojinin bambaşka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu videoda Huawei Watch D iki ile yeni bir şey yapacağız. Biliyorsunuz gerçekten tansiyon ölçen tek akıllı saat. Bir özellik geldi. D birde yoktu, D ikide var. Tansiyon holteri özelliği. Bu ne demek? yirmi dört saat otomatik tansiyon ölçüyor. Verilerini holter verisi gibi size veriyor. Bu bir. İki, unutkan insanlar için otomatik tansiyon ölçümü diyebiliriz aslında. Bakalım nasıl yapılıyor. Evet, menümüze geldik. Holter özelliğini deneyeceğiz. Menüye tıklıyorum. Bakın tansiyon zaten klasik tansiyonumuz. Şöyle menüyü göstereyim. Bu tek tek seferlik anlık tansiyon ölçümü. Bir de burada A K B M var. Ambulatuvar kan basıncı monitörü demek bu. Türkçe bir şey zaten görüyorsunuz, dilimizde Türkçe. Tıklıyorum buraya. Bu aslında tansiyon holteri özelliği, bütün gün tansiyon ölçümü anlamına geliyor. Şu alttaki planlama kısmına tıklıyorum. Kaçta başlasın? dokuzdan. dokuzda başladı. Gece ölçümü kaçta? on birde yedi arasında uyurum ben. Gece ölçümümüz de o. Sabah dokuzda başlayacak. Gece on birde, on bir ile yedi arasında da ölçüm yapacak. Gece kaç dakikada bir ölçsün? Gündüz kaç dakikada bir ölçsün? Bunları ayarlayabiliyorum. Gece otomatik yarım saatte bir ölçer. Hiç sizi uyandırmadan. Gündüzde iki seçeneğim var. Ya bana diyecek ki tansiyon ölçüm zamanı geldi. Hadi bas ölç. Neden böyle, böyle bir şey var onu da anlatayım. Araba kullanıyor olabilirsiniz. O an müsait olmayabilirsiniz. O yüzden aşağıya seçersem beni uyarır. Tansiyon ölçüm zamanı geldi, hadi ölç diye. O yüzden bu daha mantıklı. Ama yaşı ilerlemiş birisine ben bunu yolladım. Unutuyor ya, tıklamayı bile beceremiyor. Hani teknolojisi arası yok. Tıklayamıyor. E o zaman bunu seçeceğim. Şunu diyecek. sekiz saniye sonra tansiyon ölçümü başlıyor. Vaziyet alın. Hiçbir şey yapmayacak tüketici. Sadece şu şekli alması lazım. Ardından tansiyon ölçümü gerçekleşir. Tamam diyorum. Planı başlat dersem, bakın plan başladı şu anda. Zamanı geldiğinde bana her yarım saatte bir ya da bir saatte bir doktorun bana ne önerdiyse o şekilde bir holter ölçümü yapabilirim. yirmi dört saatin sonunda da o holter verilerini gerçekten detaylı bir şekilde P D F olarak Huawei Sağlık'tan indirebiliyorum. Bu da çok güzel bir özellik. Dediğim gibi holter için böyle, unutkan insanlar için de hatırlatıcı olarak kullanılabilir. Ölçüm yapmak için diğer videolarda göstermiştim. Tekrar göstereyim. Şu pozisyonu alıyoruz. Yere, yere düz basıyoruz. Kalbimizle saat paralel olacak. Şöyle destekliyorum, yaslanıyorum. Bir elli saniye bekliyorum sadece konuşmadan. Bu kadar. Yere düz basacağım. Şu bileğim önemli. Şöyle bileğimi bükmemem gerekiyor ya da sıkmamam gerekiyor. Çok rahat bir şekilde şöyle oturdum. Rahat bir şekilde ölçecek. Şişiyor zaten, otomatik olarak ölçüyor. Diyeceksiniz ki e bu holter özelliği gece nasıl çalışıyor? Hani böyle yapmam gerekiyordu. Gece zaten uyur. Bunun amacı şu. Kalple aynı hizaya getirmek. E gece uyurken zaten ben her zaman saat kalple aynı paralel hizada olduğu için bir problem yok. Gerçek ölçüme devam ediyoruz. Evet, tansiyon holteri özelliği bu şekilde çalışıyordu. Ee, bir sorunuz varsa yorumlarda bekliyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, likelamayı unutmayın. Bir başka laktozsuz teknoloji videosunda görüşmek dileğiyle.
Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. İçiyoruz laktozsuz diyemezsin ona G G sus. Geçmiyor günleri pardonsuz. Bir hayat düşün ama patronsuz. Çıkmıyor dışarı kaş kolsuz. Üşüyoruz başkan aşk olsun. Ege'den geldi bu ver dolsun. Biz buradayız ama sen yoksun.